Sağlık Bakanlığı'nın koronavirüsle mücadeleye ilişkin Hayat Eve Sığar mobil uygulamasıyla artık maske kodu alınabilecek. Sağlık Bakanlığı'nca yeni tip koronavirüs ile mücadele kapsamında vatandaşların bölgelerindeki risk durumlarına bakabileceği ve kendi sağlıklarını takip edebilecekleri Hayat Eve Sığar mobil uygulamasına yeni bir güncelleme geldi. Güncelleme ile artık ücretsiz maske kodu Hayat Eve Sığar uygulamasındaki sağlık durumu sekmesi altından alınabilecek. Pandemi döneminde bilişim ve teknolojinin sunduğu imkanlardan en üst düzeyde faydalanan ve tüm süreci sağlık bilişim sistemleri üzerinden kontrol ve takip edilen bakanlığın Hayat Eve Sığar mobil uygulamasıyla vatandaşlar hem kendi sağlığını takip edebilecek hem de çevresindeki risk durumunu anlık görebilecek. Uygulamadaki harita üzerinde risk yoğunluğunun yanı sıra hastane, eczane, market, durak gibi acil ihtiyaçlarda bilinmesi gereken yerler de gösteriliyor. Vatandaşlar onayları doğrultusunda ailelerini ya da yakınlarını listelerine ekleyebiliyor. Bu şekilde sevdikleri kişilerin riskli bölgelerden uzak durmalarını sağlıyor. Türkiye günlük koronavirüs tablosu da uygulama üzerinden incelenebiliyor.